Şapkayı çıkarınca o zaman öldüreceksin Eşref'i. İşaret bu. Sen albaya eşlik et. Dikkatini dağıtacak bir şey olmaması için elinden geleni yap. Ben geldim Eşref. Çık saklandığın deliğinden. Şerefli bir asker gibi önüme çık. Gözlerime bak.
Şanı şerefi senden öğrenecek değiliz Komutan Vasili.
Eşref, yıllar sonra nihayet.
Bizi her arayan bulamaz. Tebrik ederim seni komutan.
Albay Cevdet'in vazifesi Eşref'i öldürmek. Senin vazifen, eğer Cevdet Eşref'i öldürmezse, sen hem Eşref'i hem de Cevdet'i öldüreceksin.
Ben seni bulmadım. Sen beni buldun.
İşlemedikleri bir fiil için gencecik iki insanın asılmasına göz yumamazdık elbet. Şu meşhur cephaneliğiniz, Fransız toplarınız. Onları ben havaya uçurdum. Ben, Eşref. Üstelik serçe parmağımla tereyağdan kıl çeker gibi.
Suçunu itiraf ediyorsun demek.
Suç yok. Nefsi müdafaa var. Memleketi sizin gibi dişleri kanlı itlere bırakacak değildik elbet.
Memleket dediğiniz her yeri geri aldık. Üsküp'ü, Selanik'i, Gümülcine'yi.
Ama Anadolu başka. Oralara benzemez. Madem buralara kadar geldiniz, aslanın pençesini tatmaya hazırsınız demek.
Siz aslan filan değilsiniz artık. Korkmuyoruz sizden. Anadolu'yu da alacağız. Bizim olan, bizden aldığınız her şeyi geri alacağız.
Ama sen önce evladına sahip çık Vasili.
Namlunun ucundasın Eşref. Kelimelerini tart.
Dikkat et. Aynı namlunun sen de ucundasın Vasili.
O kadar emin olma. Tuzağa düştün Eşref. Bu sefer çıkışın yok, öleceksin. Cesedinin gömülmesine bile müsaade etmeyeceğim. Oğlumu getir şimdi.
Elbette. Oğlunu sana vereceğim. Ama önce bir şartım var.
Şart öne sürecek durumda değilsin.
Ona ben karar veririm. Nazilli'den çekileceksiniz. Derhal.
Hiçbir yere geri çekilmeyeceğiz. Oğlumu ver bana.
Eğer Nazilli'den çekilmezseniz oğlunu bir daha göremezsin.
Ben oğlumu göreceğim. Lakin sen yarını görmeyeceksin.
Hazır olun albay.
Bir terslik var.
Hayır, her şey yolunda.
Emri yerine getirin. Bir terslik var bak. Sessiz ol. Sessiz ol.
Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin sen.
Sessiz ol. Adamlarına emir ver. Hiç kimse ateş etmeyecek. Emir ver dedim.
Hayırdır komutan Vasili? Terledin mi şapkayı çıkardın?
Geri çekilmeyeceğiz. Aklından çıkar bunu. Beni de, bütün ailemi de öldürsen geri çekilmeyeceğiz.
Büyük konuşuyorsun Vasili.
Çünkü Büyük Yunanistan'a inanıyorum. Hayır! Oğlum! Hayır! Oğlum! Oğlum hayır!
Katarım benim. Bunun cezasını ödeyeceksin.
Sessiz ol, sessiz ol.
Bittin sen.
Konuşmakla yapmak arasında fark var komutan Vasili. Kendini feda edebilirsin, inanırım. Ama evladını asla. Çünkü evlat acısını en iyi sen bilirsin.
Seni öldüreceğim Eşref. Eninde sonunda seni öldüreceğim. Oğlumun kanı yerde kalmayacak.
Ama bunun için önce evladının kanının yere akması gerekir. İspiyoncunuz. Bana bak Vasili. Eğer evladını tekrar görmek istiyorsan Nazilli'den geri çekileceksiniz.
Leon nerede? Oğlum nerede?
Sana Nazilli'den geri çekileceksiniz dedim.
Yapamam. Vatana ihanet olur.
Yapacaksın.
Tamam, yapacağım.
Yanlarında getirdikleri Leon değildi. Eğer Eşref'i vursaydık Leon'u öldürürlerdi. Düşmanını aptal zannetmek yapabileceğiniz en büyük hatadır kumandan. Bu da meslektaşınızdan size ders olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.